Günaydın. Bugün Aksu'da 3. günüm. Hadi bakalım nerelere gideceğiz. Görelim. Evet, yola çıktık ve geldik. Yoldan video atmayı her zamanki gibi. Neyse, önemli değil. Şimdi Aksu Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Şöyle bir giriş var. Müzeye giriş yapıyoruz şu an. Ya.
Binlerce yıldır refah, müreffeh olacak.
Abi, müreffet kelimesini biliyorsun ya.
Her şeyi biliyorum. Maalesef.
Burada bir açıklama yapacaklarmış.
Günaydın herkese. İlk olarak sizleri Aksu Müzemize gelmek için çok mutlu oldum. Aralık 2017 yılında müzemiz resmi olarak açıldı.
2017.
Şu anda 4 ana salonumuz var.
4 tane ana salon var.
好，那我们大致了解之后，我们就正式进入我们的展厅，开始我们今天的参观。各位里面请。
Evet, başlayalım diyorum.
Evet, müzeyi gezmeye başlıyoruz arkadaşlar.
İlk olarak Çin haritasına bakalım. Aksu'nu bulabilir misiniz? Aksu Çin'in kuzeybatısında yer almaktadır ve şu anda Aksu bölgesinde 36 etnik grubu yaşıyor. Ve burada Aksu'daki yer bulunan tarihi eser alıntıların haritası görünüyor. Ve burada görebilirsiniz Aksu bölgesinde şu anda 670
3
673 tarihi
Eser mi?
eser alıntı bulunuyor. Ve bu sayısı Şincan'da birinci numara. Bunlar arasından 3 tane Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kültürel Mirası olarak listesine alındı.
Kabul edildi.
İlk olarak Bay şehri. Bay Cheng,
拜城报
Bay şehrindeki Kızıl Mağarası.
第二个是位于库车的科泽尔嘎哈烽燧，
İkinci olarak Kuçe Gahaş Kulesi. Üçüncü olarak Kuçe kentindeki Subaş Budist Tapınağı alıntısı. Ve bu üç yer burada salonda birazdan sonra sizlere tanıtacağım. Burada bir sürü porseleni görüyoruz. En büyüsüne bakalım. Onun adı
丹尔带流流口，就叫它彩色陶罐就可以了。
Tamam. Renkli bir porselen. 3000 yıl önceki burada yaşayanlar tarafından kullanılan
Testisi.
su kestisi ve üzerindeki üçgen tasarısına bakarsanız fark edebilirsiniz bu Gansu bölgesindeki topraktan çıkarılan seramiklere benziyor. Bu çok değerli bir eserimiz. Bu yemekleri koymak için kullanılıyor.
Kaç bin yıllık?
多少年？
3500年前的一件文物。
3500 yıl önce
500.
3500 yıl önce. Arkadaşlar önümüzdeki haritadan İpek Yolu'nun tamamı görebiliriz. İpek Yolu, Deniz İpek Yolu ve Kara İpek Yolu. Ben de kara kısmını tanıtmak istiyorum. Genel olarak 3 kısmından oluşturulmuş. Doğu kısmı Xi'an kentinden başlıyor ve Dunhuang kentine kadar uzanıyor. Ve ikinci kısmı Dunhuang'dan başlıyoruz ve Xinjiang'a kadar uzanıyor.
这是它的西段，全长
Ve batı kısmı Xinjiang'dan başlıyoruz ve Orta Asya'dan geçeriz ve sonunda İtalya'ya geldik. Bu üçüncü kısım. Toplam uzunluğu 6640 metredir.
不是指全长。
Kilometredir.
Müzeyi geziyoruz. Gayet güzel eserler var. Şöyle göstereyim size. Gerçekten muazzam eserler var. Beni etkileyen Çin Seddi'nin başlangıcı olan kule, askerlerin onu haberleşme olarak kullanması, dumanla, ya daha doğrusu gündüzleri dumanla, geceleri ateşle düşman askerinin geldiğini birbirine haber vermesi, bir ateş yakılınca 500 asker, iki ateş yakılınca 1000 ve üzeri asker geldiğini söylemesi şu ana kadar beni en etkileyen eserlerden birisi oldu ve onu canlı olarak görecek olmak ayrıca heyecanlandırdı. Bakalım.
Müze çok güzeldi. Gerçekten. Hem tarihini gezme şansımız oldu hem yani küçük bir Çin tarihi turu yapıyorsun bir yandan. Hanedanlıklar, Han Hanedanlığından, Sui Hanedanlığına, sonra Tang Hanedanlığı ve en son Çin Hanedanlığı'na geçen süre. Yani bir toplumu, müziğini öğrenmek istiyorsan önce işe tarihiyle, kültürüyle başlayacaksın ve nasıl tarihinin, müziğinin oluştuğuyla başlarsan o ülke hakkında çok fikrin olur. Gerçekten Çin birçok milletin bir arada yaşadığı ama bunu tarih boyunca yaptığı çok büyük bir karışım. Özellikle o İpek Yolu görüntüsü yani beni mest etti. Olağanüstü bir şey. Yani hangi insanın aklına gelmiş, kim bunu hayal etmiş ama koskocaman bir coğrafyayı Birleştirmiş.
Ben şey konusunda tam tersi düşünüyorum abi. Bir ülkenin tarihini öğrenmek istiyorsan müziğine bakman gereken. Tarihine bakıp müziğine değil de müziğine bakıp tarihine.
Bir ülkenin müziğine baktığın zaman sadece bizim ön yargılarımız devreye girer ve o ön yargılar sayesinde o müziği bir dakikadan fazla bu ne canım deyip kapatma şansın var. Ama tarihini okursan müziğiyle ilgili fikirler zihninde canlanabilir. Yani bu adam bu müziği niye yapmış? Niye coşuyormuş? Niye ağlıyormuş? Bunu düşündüğün zaman o zaman kendinle özdeşleştirebilirsin. Yani buradaki bir guşenkle çalınan bir müziğin doğaya hitaben yapıldığını anlarsan arkasına su sesi eklediğini düşünebilirsin. O zaman dersin ki burada bir hikaye var. Niye bu hikaye var? O da inanışla alakalı. Bak geldiği tarihi ve dokuya, yani bir insanın karakterini zaten tarihi, inanışları oluşturur. O nedenle bence ters bakmak daha iyidir.
Teşekkür ederim abi.
Daha kolay hazmedersin. Yoksa yani yemeği beğenmeyip sofradan kalkmak gibi.
Ay ay.
Telefon yeniledim.
Şimdi müzeden çıktık arkadaşlar. Ya bu arkadaşlar kelimesine de onun yerine bir şey bulmam lazım benim ya.
Olmaz mı ya? Benim hayatım kap ya.
Ey ahali de abi.
Ya ahali.
Ey ahali.
Ahali. Şimdi otelden çıktık ahali.
Ona göre önlemlerim var ya.
Oldu mu?
Evet, çok kötü oldu.
Güzel tentemi açıyorum abi.
Çok kötü.
Yani sadece de gidiyorum ama büyük tentem var yağmurluğum.
Neyse, burayla ilgili bir şey buluruz. Şimdi müzeden çıktık. Otele dönüyoruz.
Aynen öyle baba.
Bir öğle yemeği yiyeceğiz otelde. Ondan sonra biz nereye gidecektik ya?
Dolan.
Dolan.
Ha.
Abi Avat'a gideceğiz. Dolan Meşrep izlemeye gideceğiz.
Wow.
Dolan Meşrep'te Uygurların bir meclis türü. Müzikli meclis türü.
CRF 250 onda ralli.
Onu izlemeye gideceğiz. Saat 3 gibi. O kadar. <laughs> Şimdi geldik Dolan Meşrep izleyeceğiz. Bu aslında Uygur'da bir makam. İçeri girip görelim. Böyle bir girişi var. Elma her yerde var burada ya. Yukarıda şöyle bir yapısı var. Burada bir de şöyle bir şey var. Şu Arapça gibi gördüğünüz şeyler aslında Türkçe. Alfabe olarak Latin alfabesini kullanmıyorlar sadece.
这条河流呢是刀郎河的旧河床，塔里木河的一个分支。
Burada kavak ağaçlarından oluşan bir yol. Ama ne yol olduğunu tam anlayamadım. Birazdan öğreneceğim. Şimdi anladım. Bizim milli park gibi bir şey sanırım. Ama hala anlamadığım bir şeyler var hissediyorum yani. <laughs> Aa, Nasrettin Hoca hakikaten ha.
Nasrettin Hoca'nın heykeli. Nasrettin Hoca'nın başını taşırsınız. Ondan sonra hiç sıkıntınız olmayacak. Nasrettin Hoca'nın elini taşırsanız Momoş Ozar'a
妈妈是他的手呢是财源滚滚往家走。
çok zengin olacaksınız. Ve Nasrettin Hoca'nın sırtına dokunursanız bundan sonra hep çok rahat olacaksınız. Hiç yorulmayacaksınız.
Dokunuyor muyuz abi?
Yapabiliyor muyuz bu aksiyonlardan birini?
这个真的是有争议的。
No no no. Back back back.
哎，
Uygur'da Nasrettin Hoca'yla da fotoğrafımız yok demeyiz. Nasrettin Hoca'nın heykeli vardı burada da. Burası neymiş acaba? Çok güzel bir girişi var. Deve geliyor.
Ha, çok güzel.
Ya develerin paçaları varmış, onu gördüm ha. Şort gibi durmuyor mu? Kokusu da ayrıca ele almak gerekiyor <laughs> devenin kokusunu. Yani içerideki görselleri gördünüz. Çok da uzak kültürler olmadığımız belli oluyor. Çok güzel ya. Yani şöyle söyleyeyim, bir yabancılık çekmedim hiç. Gerçekten şey böyle Anadolu'da bir şehri geziyormuşum gibi hissettim. Aa bak, buğday öğütme şeyi, taşı. Buğday taşı. Şurada da bir sürü taşlar var. İneği ilk önce maket sandım ama gerçekmiş. İnek de değil bu arada. Öküz bu. Ulan böyle deyince de hakaret gibi oluyor ya. Yazık hayvana ya. Bunu sevmedim çünkü hayvan burada böyle kalmış tıkılıp. Kötü. Tamam, turistik bir değeri olabilir ama bunun da maketini yapabilirlerdi. Güneş de geliyor hayvanın kafasına. Yazık, üzüldüm şu an ya. Sevmedim bunu. Emre abi şimdi yerel sanatçıların yanına geldi ve biraz tıngırdatıyor. Şu yolun güzelliğine bakar mısın ya? Bayıldım. Çok güzel gerçekten. Bence İstanbul'da böyle ana caddeleri asma bahçelerini çevirebiliriz. Şu üzümlere bakar mısın ya? Çok güzel görünüyor ya. Balık pişirmeye bak. Çok iyi ya. Balık ne balığı acaba? Şimdi Dolan Meşrep dinleyeceğiz. Sanatçılarımızı göstereyim şöyle. Birazdan dinlemeye başlayacağız. Çok güzel görünüyor ya. Ya muazzam şeyler hazırlamışlar bizler için. Teşekkür ederiz Yavuz Bey.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel vallahi. Çok mutluyum şu an. Muhteşem ya.